Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, keyfiniz yerindedir. Evet, Haziran ayı burçlarıyla devam edeceğiz. İlk 6 burcumuzu çekmiştik. Şimdi sıra terazi, akrep ve yay burçlarında. Bakalım, evet. Terazi, akrep ve yay için Haziran ayında bakacağız neler yaşayabilirler, neler bekliyor onları ve neler yapmalılar. Bir bakalım. Bekletmeden başlayalım. Güneş burcu, yükselen burcu ve ay burcu terazi olanlar için. Bakalım Haziran ayı boyunca neler yaşayabilirsiniz? Evet, kartlarımızı açabiliriz. Evet, bakalım şöyle bir. Evet, şimdi sevgili terazi burçlarım. Bu zamana kadar biraz böyle düşünceler, kararsızlıklar, seçenekler, karar verememe, umutsuzluk, ne yapacağını bilememe, özellikle aşk hayatınızla ilgili, ilişkilerle ilgili ilk olarak söylemek gerekirse biraz böyle arada kalmış durumlar, sizi endişelenmiş, belki zaman zaman korkuya kapıldığınız, önünüzü göremediğiniz, belki ilişkiden, karşınızdaki kişiden emin olamadığınız, sizi şüpheye düşüren, arada bırakan durumlar yaşamış ve bunların korkularını, endişelerini içinize kapanıp yaşamış olabilirsiniz bu süreçte. Haziran ayı itibariyle artık biraz bunların kader çarkıyla birlikte bu enerjinin büyük bir değişim ve dönüşüme uğrayacağının aslında bir habercisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu değişim dönüşüm ne olabilir derseniz bir tılsım üçlüsü kartıyla şimdi burada Şöyle bir durum olabilir. Bazılarınız için, hepinize uymayabilir ama bu ilişkiye, yaşadığınız ilişkiye dahil olmuş üçüncü kişiler olmuş olabilir. Yani bu farklı bir kişi olabilir, bir çevre faktörü olabilir, iş durumu, para durumları olabilir, çevreden karışan, konuşanlar olabilir, arkadaş çevresi olabilir, sizin ya da karşı tarafın, hiç fark etmez. Biraz burada hani sanki bu ilişkinin düzeninin bozulmasını, aranızın bozulmasını, yaşadığınız durumun bozulmasını sağlayacak, sizin ilişkinize engel olacak durumlar olmuş. Ve siz de tabii ki bununla birlikte biraz düşüncelere, korkulara, endişelere kapılmış olabilirsiniz. Ama bu ilişkinin bir çark noktasıymış. Ve siz bu enerjileri aslında bu enerjileri bu Haziran ayı itibariyle bir çark ettiği noktada bulacaksınız kendinizi. Yani bu yaşadıklarınızın artık bir değişime ve dönüşümün eşiğine geldiğini fark edeceksiniz Haziran ayı itibariyle. Bu eşik, bu dönüşüm ne derseniz bir araba ve bir kupa şövalyesiyle birlikte bence artık karşı tarafın kendinden emin olarak duygularını, hislerini, içselliğini, maneviyatını size yoğun bir şekilde aktarmak için elinde o kupasıyla, sevgisiyle, hissettikleriyle size doğru yol alacağını, artık ilerleyeceğini söyleyebiliriz Haziran ayında. Dolayısıyla böyle adım beklediğiniz bir mesaj, bir iletişim, bir adım, bir ciddiyet, bir düzen beklediğiniz bir ilişkiniz, bir durumunuz varsa bu ay itibariyle bu hareketlerin size geleceğini, artık yaşanılanların biraz daha geride kalacağını hissedebileceğiniz bir ay olacak. Çünkü bir refah dönemi yaşayacaksınız Haziran boyunca. O refahın artık size geldiğini görüyor ve o aşkın deneyimleyeceksiniz. Wish Love kartlarımızdan da o aşkın ışığını, turn on your heart light der. Aslında hani o aşkın ışığının, aşkın değişimin, dönüşümün sana döndüğünü keşfetme vakti ve bunu deneyimleme vakti gibi bir anlamı var. Dolayısıyla bu dönüşün bir aşkla, şu kupa şövalyesiyle bir aşkla bir dönüşün size olacağını, geleceğini, bir adım atılacağını size söyleyebiliriz. Dolayısıyla bakın burada bir ev kartımız geldi. Dediğim gibi bir düzen, bir hani ilişkinin ciddiyete gitmesi, bir ev kurulumu bekliyorsanız, burada çünkü hane ile ilgili mevzuların gündem olması, aile ve düzene yönelik meseleler, bazen sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu der bu kartımız. Dolayısıyla böyle bir evlilik gündeminizde varsa ve bu bazı işte ailesi olabilir, çevresi olabilir. Araya girenler olduysa, bir düzeninizi, ilerlemenizi bozan, ket vuranlar olduysa bunun da artık bu ay enerjilerle ortadan kalkacağını ve o kurmak istediğiniz düzene doğru ilerleyebileceğinizi bu ay söyleyebiliriz. Burada da bakalım The Castle kartımız gelmiş. Burada da aslında kale diyor. Yani evle, şöyle bakayım zaten, şöyle göstereyim. Bir kaleyi andırıyor. Yani ev, kale. Yani o size ait, size özel alanınızı kurabileceğiniz, bu sadece bir ev olarak düşünmeyin. Yani ilişkinizin aşamasına göre değerlendirebilirsiniz. Hani özellikle somut olarak bir ev, bir düzen, bir aile kurulumu bekleyenler için bunu özellikle söylemek istedim ama bu ev bu ev ve kale kartı bir ilişkinin kurulumu da olabilir. Yani dolayısıyla kendi aşamanıza göre hikayenizdeki, ilişkinizdeki, durumunuzdaki kendi aşamanıza göre bu kurulumu alabilirsiniz. O kaleyi, evi, kendinize özel olan alanı, ilişkiyi, paylaşımı kurabileceğiniz bir ay geldiğini söyleyebiliriz ilişkiler anlamında sevgili teraziler. Onun dışında normal güncel hayat, kariyer, işle ilgili bir şeyler söylemek gerekirse, özellikle iş hayatında zaten belki sizi yine sizinle uğraşmış, biraz belki yanlış anlaşılmalar, arkanızdan kuyu kazmalar, belki işinize engel olmalar durumları bazı kötü niyetli, art niyetli insanlar tarafından çalışma hayatınızda böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz, yaşamış olabilirsiniz ve bunu biraz kafanıza takmış, sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Ama bunun da artık bir bu ay itibariyle bu enerjinin dağıldığını ve bir değişime girdiğini söyleyebiliriz. Çünkü güzel bir adımın size belki hakkınız yendi, belki iftira atıldı, belki yapmadığınız bir şey yapıldı gibi gösterildi ya da yaptığınız şeyin üzerine başkası kondu gibi de olabilir. Ama hakkınızın size verileceğinin, doğrunun anlaşılacağının ve size doğru güzel bir adımın, belki bir özürün, belki o yenen hakkınızın değerin geri verilmesi konusunda da bir adım alabilirsiniz. İş hayatı, kariyer hayatı, normal hayatınızla da ilgili bir refah yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla o deneyimlerin de tadını çıkarabileceğiniz bir ay olacak. Aynı zamanda evle, hanenizle alakalı durumlar varsa bunları da bu ay yoluna koyabileceğinizi, sıkıntılar varsa bir düzen, bir ev taşımak, ev değiştirmek gibi durumlar varsa bunları da bu ay harekete geçebileceğinizi, güzel sonuçlar alabileceğinizi bu konularla da ilgili söyleyebiliriz sevgili teraziler. Şimdiden size iyi bir ay diliyorum. Umarım güzel günler geçirirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız da sevinirim. Evet, hoşça kalın.
Şimdi geldik sevgili akrep burçlarına. Sevgili akrep burçlarım. Güneş burcu akrep, yükselen burcu akrep ve ay burcu akrepler. Bir bakalım Haziran ayında neler yaşayabilirsiniz. Evet, sevgili akrepler, açalım kartlarımızı. Evet. Sevgili akrepler, şimdi ilişkiler anlamında ilk olarak bahsetmek istiyorum. Böyle uzun zamandır beklediğiniz, belki bir ilişki yaşamak adına, belki ilişkiyi bir boyuta götürmek adına, belki beklediğiniz değeri, ilgiyi görmek adına bir beklentide olduğunuz bir kişi olduğunu görebiliriz. Bu biraz böyle aslında işini bilen bir eril enerji olabilir. Yani sizin ona olan sevginizden, ilginizden ve verdiğiniz değerden o kadar emin ki, yani kendini çok bununla hem besleyen, hem bundan emin olan ve bunun verdiği, aslında sizin verdiğiniz o güçle kendini de çok yüksek ve egolu hisseden birinden bahsedebiliriz. Ve buna güvenerek aslında sizin onun sevginize, belki ne olursa olsun hep seveceğinize ve ne zaman ne olursa, gitse de gelse de, soğuk davransa da davranmasa da, ne olursa olsun hep orada olduğunuzu biliyor olmasından kaynaklı kendini hep geriye çektiğini, sizden ilgisini, sevgisini sakındığını, yeterince ilgi göstermediğini söyleyebileceğimiz bir enerji var burada. Biraz böyle bunlardan kaynaklı, bunları yaşamış olabilirsiniz. Ve biraz bunlardan kaynaklı eliniz kolunuz bağlı, ne yapacağınızı bilemez. Çünkü çok yoğun sevdiğiniz, bakın o elinizin kolunuzun bağlı olduğu kartın altında da bir kupa kralı var. Yani elinizi kolunuzu bağlayan, ne onunla ne onsuz yapabildiğiniz bir erkek, bir eril enerjinin olduğunu söyleyebiliriz burada. Yani aslında size karşı olan duyguları var mı? Evet var. Ama burada bazı aksamalar, bazı sanki arayı bozanlar olmuş gibi. Yani ben sevgisinin olduğunu, size karşı verdiği değerin olduğunu düşünüyorum. Evet ama sizinkisi çok daha yüksek. Çünkü o bundan çok emin, çok farkında. Ama siz bir türlü ondan emin olamıyorsunuz. Ama o sizden çok emin. Ama burada sanki onun aklını karıştıran, belki sözleriyle, belki tavırlarıyla bir arkadaşı olabilir, bir ailesinden biri olabilir. Bir burada arayı bozan sözleriyle, laflarıyla bir enerji var. Yani size bir gidip bir gelmesinin sebebi, bir var olup bir kaybolmasının sebebi sanki bir enerji gibi. Yani ara bozucu bir kimse, iyi enerjileri sömüren negatif yüklü üçüncü bir kişi, bazen ise can yakıcı sözler sarf etmek. Yani kendisi de bu sözleri, bu tavırları sergiliyor olabilir. Ama ekstra bir kişi de size öyle davranıyor olmasının nedeni olabilir. Somut bir şekilde nedeni de olabilir, soyut bir şekilde, yani alt zeminde de bir nedeni olabilir. Dolayısıyla sizi bu duruma sokuyor olmasının, sizi bu duruma getiriyor olmasının sebebi bir başka enerjinin, bir kişinin, sözlerin, lafların, belki çevrenin olduğunu söyleyebiliriz. Ama bakın diyor ki büyük bir değişim bekleyin. Haziran ayı itibariyle bu konuda artık büyük bir değişim bekleyebileceğinizi, bazı şeylerin artık değişeceğini, dönüşeceğini ve aşka, sevgiye bir şans vermenin aslında kıymetini anlayacağını düşünüyorum ben. Yani buradaki enerjileri çok dinlemektense, bu tavrı, bu durumu devam ettirmektense o aşkı, sevgiyi seçeceğini söyleyebiliriz. Çünkü bakın hemen şu kartın yanına <laughs> şunları koymak istiyorum. Aşıklar. Şöyle yapalım. Aşıklar. Aşka bir şans ver ve kupa üçlüsü. Yani Artık aşkı tercih edip, sizi tercih edip, sizinle olmayı, sizinle keyifli vakitler geçirmeyi tercih edip büyük bir değişimle, dönüşümle şurada yaptığı gibi belki biraz bencil olmaktan çıkıp, biraz size verdiğiniz değeri, size verdiği değeri göstermeyi seçip, böyle kendini geri çekip bekleyip enerjisinden çıkıp büyük bir değişim ve dönüşümle size geleceğini söyleyebiliriz. Böyle enerjiler hakim. Burada da bir village kartımız geldi. Çünkü bu aslında köy demek. Bence artık şunu hissettirdi bana nedense şu açılımda. Hani bir laf vardı, neydi? Bulamadım şimdi. Bildiğin köy köy değil gibi bir şey laf vardı şu an. Hatırlayamadım ya. Buraya çok güzel olurdu. Bulamadım. Bulamadım. Gerçekten bulamadım. Ama şöyle demek, yani o cümlede şöyle bir şey demek istiyordu. Hani o bildiğin yer artık o, yani bildiğin yollar, bildiğin yer, köyle ilgili köy kelimesini kullanarak anlatıyorlardı ama anlamı şuydu. Seni hani o bildiklerin artık bir yere götürmüyor. O bildiklerinle bunun bir sonu yok. Artık başka başka yollar seçmen lazım. Dolayısıyla ben de dediğim gibi hani şu enerjiden çıkıp aşka bir şans vermeyi, yani sizinle olan iletişimine, enerjisine, ilişkisine yönelip gerçekten bir şans verip bir şeyleri değiştireceğini düşünüyorum. Şu ki cümleyi bulursam da yazacağım yorumlara. <laughs> Hatırlarsam yazacağım. Evet, sevgili akrep burçları, eğer bir ilişki dışında iş, genel kariyer, para durumları, genel hayatınızla ilgili Haziran ayında bir şeyler söylemek gerekirse, aslında burada uzun bir zamandır belki kendinizin, yani kendi yeteneklerinizin, kendi yapabileceklerinizin farkına varmadığınız, biraz bunları geriye attığınız ve kendinizi geriye çektiğiniz enerjinizi bir zaman geçirmiş olabilirsiniz. Kendinizi aksattığınız, kendi istediklerinizi, yeteneklerinizi, yapabileceklerinizi, gücünüzü biraz kullanmayıp sanki biraz melankolik takılmışsınız gibi. Elinizi kolunuzu bağlamışsınız, sanki hiçbir şey yolunda gitmiyor, gitmeyecek, ne yaparsam gitmeyecek zaten, olmayacak dediğiniz bir noktaya takılmış olabilirsiniz ve bu sizi zaten hani ilişkinizdeki kişi de bu duruma getirmiş olabilir. Ama normal iş ve kariyer hayatında da istediğiniz gibi gitmiyorsa bir şeyler, burada da çok güzel işbirlikleriyle aşıklar kartı Farklı düşünen, farklı tarzlara, farklı düşünce sistemlerine sahip olan insanların da aslında doğru iletişimi, doğru yolu seçerek anlaşabileceğini gösteren bir karttır. Sadece sevgiyi, aşkı anlatmaz bu kart. Dolayısıyla böyle bu tarz anlaşamadığınız durumlar varsa, kişiler varsa iş hayatında da bunlarla da güzel bir şekilde barış, uyum ve kutlamalar, keyifli zamanların, orta yolun bulunduğu zamanları geleceğini söyleyebiliriz. Burada aşka bir şans ver diyor ya, belki işte siz de o anlaşamadığınız kişilere bir şans veriyor olmanız lazım belki. Belki kendinize yeniden, yani o sizdeki gücün, büyünün, yeteneklerin farkına varabilmek için şu durumdan kendinizi çıkartıp biraz kendinize, yapabildiklerinize, yapabileceklerinize de şans veriyor olmanız lazım. Çünkü genel olarak hayatınızda zaten Haziran ayı itibariyle siz büyük değişimler, dönüşümler bekliyor. Şu enerjiden çıkın ki o fırsatları da kaçırmayın. Dolayısıyla yakalıyor olun. Yine siz bence iş hayatında işte dediğim gibi bu hani arayı bozan, belki laflarıyla, sözleriyle, hareketleriyle canınızı sıkanlar varsa, şimdi köyde zaten hani bir iş, bir yerleşim yerini belli eder ya, bunu bir çalıştığınız yer, bir eviniz, belki çevrenizde, aile hayatınızda ya da iş hayatınızda böyle